Suriye'ye bir bakalım. Suriye'de HTŞ'nin başını çektiği rejim karşıtı güçlerin Hama'ya girdiği haberleri geliyor. Artık son bilgiler nedir bakacağız. Tabii ki ondan sonrasında ne var onu da soracağız. Arkadaşlarımız olay başladığından itibaren orada Cüneyt Ali Horazal ve Osman Terkan bir kez daha gideceğiz şimdi. Osman günaydın. Elindeki son bilgiler ne ona bakalım. Çünkü Hama'dan sonra artık Şam'a ne kadar bir mesafe kalıyor ki sorusu var. Bir de dünden beri aslında sorduğumuz soru, aslında hafta sonundan beri bu çatışmalar başladığı andan beri sorduğumuz soru şu. Acaba hem ilerleyenler yani muhalifler hem de rejim bu kadar bekliyor muydu bunu? Çok hızlı ilerlemiyor mu her şey? Senin izlenimin nedir?
Kimse beklemiyordu açıkçası. İki tarafta, yani hem rejim güçleri beklemiyordu hem de muhalifler bu kadar hızlı bir şekilde ilerleyebileceklerini tahmin etmiyorlardı. Aslına bakılırsa ortada biraz da tuhaf bir durum var. Tabii şimdi herkes bunu çözmeye çalışıyor. Neden rejim hızlı bir şekilde geri çekildi? İşte YPG, PKK'nın kontrolündeki noktalar, orası çok kısa sürede düştü. Bir taktiksel bir durum mu? İşte bu şu anda çözülmeye çalışıyor. Taraflar arasında iki tarafta aslında şaşkın diyebiliriz. Böyle bir değerlendirme yapabiliriz. Şimdi muhalifler çok hızlı ilerledi. Evet. Halep'i aldılar. Halep'te tamamen kontrolü ele geçirdiler. İdlib eyaletinin tamamı yine muhaliflerin, HTŞ öncülüğündeki muhaliflerin eline geçti. Sonra Maret el Numan, Serakip, Han Şeyhun ilerlediler ve şu anda geldikleri son nokta Hama. Hama Suriye'nin dördüncü büyük kenti. Şimdi hem önemi büyük, stratejik önemi büyük, hem de tabii savunma hattının kurulduğu yer. Yani son kale diyelim artık. Böyle bir tabir kullanalım. Neden son kale? Çünkü sen de belirttin şimdi, eğer Hama geçilirse Humus'a gelecekler. Humus'tan sonra Şam. Yani Şam'ın kapısına dayanacaklar bir anlamda. Ve dün gece itibariyle de artık gelen son görüntüler muhaliflerin Hama'nın kent merkezine çok yakın noktalara giriş yaptığı yönünde. Zaten dün 6 kilometre kadar yaklaşmışlardı kent merkezine ki 20'den fazla yerleşim yerinde hakimiyeti sağladılar. İlerlemeye devam ettiler ve dün gece gelen görüntüler artık 1 kilometre mesafede, hatta yer yer bazı ana caddelerine girilmiş, orada çatışmaların devam ettiği yönünde de bilgiler ve görüntüler gelmeye başlamıştı. Bugün o direnişi kıracaklar mı muhalifler, bekleyip göreceğiz ama takviye kuvvetler geliyor. Başta Şam'da konuştu. Rejim güçleri zaten bölgeye kaydırılmıştı. Ama en büyük destek tabii ki Rusya'dan bekleniyor. Şimdi Rusya hava desteği veriyor. Yani rejim uçakları, yine Rusların jetleri muhaliflerin önünü kesmek için çok ciddi bir bombardıman yapıyor. İdlib özellikle, İdlib özelinde Birçok nokta vuruldu dün. Ama tabii bu da engel olamadı ve muhalifler hızlı bir şekilde ilerleme kaydettiler ve artık o savunma hattı delinmek üzere. Yani bir anlamda rejim kuvvetlerinin iradesi kırılacak eğer orası aşılırsa. Çünkü Humus'a girilecek. Humus'tan sonra da yani şöyle söyleyeyim 150-200 kilometrelik bir mesafe kalıyor ki geçtiğimiz günleri göz önünde bulundurursak o mesafeyi çok kısa sürede aşabilirler. Oraya bir tahkimat, yani orada bir önlem alacaklar mı rejim güçleri? Elbette ki alacaktır ama şu anda tüm enerjisini Hama'ya vermiş durumda ve o takviye kuvvetlerinde hem Rusya'dan hem de diğer müttefiklerinden gelecek takviye kuvvetleri bekliyorlar. Şimdi ama şöyle de olumsuzluklar yaşanıyor. Rusya'dan destek sözü almıştı ama Rusya'dan gelen açıklama yani o kadar da tatmin edici değil. Şimdi Rusya büyük bir takviye yapmayı planlamadığını bildirdi. Böyle bir açıklaması var. Tabii bu Esad rejimi üzerine ciddi bir hayal kırıklığı yaşattı. Şimdi İranlı milisler destek veriyor. Onlar bölgedeler. Yine şöyle de bir gelişme yaşandı. İran eğer Suriye'nin talep etmesi durumunda bölgeye asker göndeririz dedi. Ama net konuşmadı. Yani hani asker gönderiyoruz değil, talep etmesi durumunda elbette ki Suriye'nin en büyük ihtiyacı şu anda destek kuvvetler. Bunu da bekleyip göreceğiz. Böyle bir talep olacak mı, olmayacak mı? Kendi başına mı halletmeye çalışacak sadece Rusya ya da İran'dan gelen takviye kuvvetlerle? İran destekli Irak'tan gelen Şii milisler bölgede, onların da yaklaşık 200 Haşdi Şabi grubu, yani 200'den fazla silahlı unsurun bölgeye gittiği belirtiliyordu. Böyle bir iddia vardı. Her ne kadar Iraklı yetkililer tarafından reddedilse de bu iddia, onların bölgede olduğuna dair de bilgiler ve görüntüler geliyor. Şöyle de bir hayal kırıklığı oldu. Hizbullah'tan Hizbullah cephesi destek vermeyeceğini açıkladı. Yani İsrail çatışmalarına yoğunlaştık sınır hattında, Lübnan sınırında, bu nedenle destek vermeyeceğiz şeklinde de olumsuz bir yanıt geldi Hizbullah cephesinden. Tabii bu da rejim güçleri açısından olumsuz bir durum demek. Şimdi bir taraftan da rejim güçleri sadece Hama'da değil, aynı zamanda Deir Zor bölgesinde de SDG ile şimdi çatışmaya başladı. Orada da 7 noktayı kaybettiler. Yani rejim güçlerinin işi gerçekten de zor ve muhalifler de hem YPG ile çatışıyorlar hem de muhalifler de çok hızlı bir ilerleme kaydetmişti. Ve adım adım da Hama'nın, belki de muhtemelen bugün Hama'nın kent merkezi de düşecek. Muhalifler tamamen Hama'yı kontrol altına alınıp Şam'a doğru, Humus üzerinden Şam'a doğru yürümeye başlayacaklar. Ki ne kadar hızlı ilerlediklerini biliyoruz. Nereye gitmişlerdi? 4 gün, hatta 3 gün içinde Halep'e ulaşmayı başarmışlardı.
Şu anda Halep HTŞ öncülüğündeki muhaliflerin kontrolü altında. Biz de dün Cüneyt Ali Horozal'la, kameraman Cüneyt Ali Horozal'la oraya gittik, Halep'e gittik. Halep'te hem o muhaliflerin elindeki işte caddeler, kamu binaları, hemen hemen kent merkezinde kapsamlı bir haber takibi yaptık. Şimdi hazırladığımız o haberi izleyelim Osman Gelin. Bulunduğumuz yer Halep'in batısında yer alan Basil Meydanı ve HTŞ öncülüğündeki grupların ilk giriş noktası burasıydı ve yoğun çatışmalar yaşandı. Şimdi o çatışmanın izleri temizleniyor ve aynı zamanda tabii kutlamaların da yapıldığı bir nokta. O kutlamalar sırasında bombalı araç saldırısı meydana gelmişti ki bakın yanmış araçlar, kullanılamaz hale gelen araçlar şu anda meydanın çevresinde ve şu anda HTŞ önderliğindeki grupların bölgeye girmesiyle Halep'i kontrol altına almasıyla birlikte Halep kent merkezinde de artık temizlik çalışmaları başladı ki bakın burası da yine HTŞ öncülüğündeki grupların Halep'i almasının ardından kutlamalar sırasında yıkılan heykellerden biri Beşar Esad'ın kardeşinin heykeli. İşte tepki olarak bu heykel yıkıldı ve şu anda da yerlerde çok sayıda boş mermi kovanı olduğunu görebiliyoruz ki binlercesi işte en yoğun çatışmaların yaşandığı yer. Bakın bunlar da şu anda bölgeden temizleniyor ki büyük bir bölge ve Halep'in de yine en simge meydanlarından biri. Bakın temizlik çalışmaları halen devam ediyor. Halep'teki tüm kamu binaları, caddeler, meydanlar artık muhaliflerin kontrolünde. Burası da Sadullah Cebri Meydanı. Yoğun, kalabalık. Tabii daha önceden sokağa çıkma yasağı vardı. O yasak kalktıktan sonra da Halepliler dışarı çıkmaya başladılar. Bakın muhaliflerin kenti kontrol altına almasının ardından da işte heykellere muhaliflerin bayrakları asılmaya başlandı. Yavaş yavaş da muhalifler kent genelinde yönetimsel kontrolü de sağlamaya başladılar ki artık sokaklar, caddeler, Halep sokakları, caddeleri kalabalık.
HTŞ öncülüğündeki muhalifler Halep'te kontrolü tamamen sağladı ama halen PKK, YPG'li teröristlerin boşaltmadığı mahalleler var. Onlardan biri burası Şeyh Maksud ve Eşrefiye mahalleleri. Ve şu anda anlaşma gereği 5 günlük bir süre verildi. YPG, PKK terör örgütüne eğer bu mahalleleri boşaltmazlarsa yeniden muhalifler bu bölgeye saldırıya geçecek.